Her şeyi bulup yemek.
Tamamdır dostum. Bu iş bende. Bulduğum her şeyi yiyeceğim. Aa, çocuklar saklanın. İşte şimdi bizim zamanımız. Hadi hızlı bir şekilde yiyebildiğimiz kadarını yiyelim. Hadi çocuklar.
Bu muhteşem. Ah, sanki cennetteyim.
Aa, o kadar çok yiyecek var ki hangisinden başlasam? Aa. Çocuklar bakın ne buldum.
Vay, çok iyi. Mükemmel. Hadi yiyelim. Vay canına, bu kadar pastadan sonra biraz kestireceğim.
Aa, ben de. Aa, ben. Aslında hayır, dinlenmeye ihtiyacım yok. Hareket etmeye ihtiyacım var. Çok çok iyi hissediyorum. Peki siz?
Ah, haklısın. Kendimi çok enerjik hissediyorum. Şu an hayat bir harika, öyle değil mi çocuklar? Her şey çok harika. Siz de harikasınız. Sizi seviyorum çocuklar. O kadar sevgim var ki.
Oynamalıyız hemen şimdi.
Evet evet evet. Hadi gidelim. Hadi. Yarışalım mı? Hadi heykelin etrafında yarışalım. Kim kazanırsa geri kalan yemekler onun olsun. Veya kaybeden kişi bütün gün kazanan ne derse onu yapmak zorunda kalsın.
Ama ikinci olan ne olacak?
Bunu daha sonra konuşuruz. Bir iki üç hadi.
Siz ne yapıyorsunuz? Hey! Nereye gidiyorsunuz çocuklar? Çocuklar?
Catnap, bizimle oynamak ister misin?
Oynamak ister miyim? Size ne oldu? Hey, in oradan. Aa, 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 bu acıtıyor. Sizin derdiniz ne çocuklar? Garip davranıyorsunuz. Canımı sıkmaya başladınız.
Rol yapmıyoruz Catnap. Enerjimiz, enerjimiz çok yüksek.
Bir kek yedik. O kadar tatlıydı ki.
Aa, çocuklar şekeriniz yükselmiş. Her neyse geçene kadar bir şeylerle oynayın, tamam mı? Enerjimi bitirdiniz, biraz kestireceğim. Size kestireceğim dedim. Beni takip etmeyin.
Lütfen. Biz sadece oyun oynamak istiyoruz.
Ama ben kestireceğim. Oyun oynamak için zamanım yok, tamam mı?
Catnap, Catnap, uyan, uyan. Catnap uyan, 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 uyan.
Hmm. Ne?
Sana bir sorum olacak. Sen neden bu kadar büyüksün ve biz bu kadar küçüğüz?
Ha, bu çok karışık bir şey.
Catnap, öldüğümüzde ne olur?
Biz ölmeyiz, biz oyuncağı sonsuza kadar yaşarız.
Aa, yaşasın. Bu güzel. Ölmek istemiyorum.
Ben de iyi geceler.
Ama eğer ölürsek o zaman bize...
Ah, neden gidip Bobby ile oynamıyorsun?
Aa, tamam, hoşça kal. Ölmediğimize çok sevindim.
Ah, sonunda biraz huzur ve sessizlik.
Hey Catnap, gece güneş nereye gidiyor ve sabah ay nereye gidiyor?
Ah, Dog Day, lütfen sessiz olur musun?
Ha, üzgünüm, özür dilerim.
Teşekkürler. Ah, kuyruğum, çekil, çekil. Ah, biraz temiz havaya ihtiyacım var.
Catnap, sana makyaj yapabilir miyim?
Beni yalnız bırakabilir misin?
Hmm, evet ama bir şartım var. Sadece hareket etme, tamam mı? Çok beğeneceksin.
Ah, pekala.
Ve sonra abi abi hapskaça benziyordu. Ve ben de şöyle dedim. Evet, onlara söyle kızım. Vay be, çok güzel oldun.
Teşekkürler. İşim bittiyse partideki en güzel kız olmanın gururunu yaşayacağım.
Sonra oynayacağımızı söylemiştin.
Sıra bizde Catnap.
Hadi Catnap oynayalım.
Hadi, hadi benimle oyna, benimle oyna.
Zaten hala uyanıksın biliyorum.
Ah, susun! Sizin şekerinizin yüksek olmasa benim suçum değil. Sizi eğlendirmeyeceğim, tamam mı? Beni rahat bırakın, defolun.
Ee, bize bağırdı, bize sinirlendi.
Ben, beni çok üzdün.
Hey, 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 hey. Tamam, ağlamayı bırakırsanız ne isterseniz yapacağım.
Her istediğimizi yapacaksın. Yoksa tekrar alırız, tamam mı?
Ah, tamam, tamam.
Evet, koş oğlum, koş.
Ah, lanet olsun. Ve sonra Huggy Wuggy bütün insanları yedi ve herkes mutlu oldu. Mutlu son. Sizin uyumanız gerekiyordu.
Uyku yok, uyku yok.
Yorgun değiliz. Biraz daha oku.
Ah, ah, sonunda uyku vakti, iyi geceler.
Catnap, bir sorun var. Gökyüzü neden mavi? Ah, Catnap, insanları neden sevmiyoruz?
Neden kurabiye pişirip yemek yapıyoruz ki?
Ha, dostum uyuyakaldı. Neyse sorun değil Catnap. Gecenin ilerleyen saatlerinde sabah öğleden sonra ve sonraki gece sonsuza dek her gün yanında kalacağız.
<laughs> Evet, zaten asla ölmeyeceğiz.
Şimdi işe koyulma zamanı, biri beni bulmadan saklanacak bir yer bulmam lazım, yoksa bu işkence bitmeyecek. Sanırım buraya gelmezler, umarım. Ha, bu da ne? Her neyse hepsini yemişler gibi görünüyor.
Aa, hayır, onlar patlayacaklar. Onlara yardım etmem lazım. Onların enerjilerini bir şekilde bitirmeleri gerekiyor. Yoksa Smiling Critters... Aa!
Bizden nefret mi ediyorsun Catnap? Neden bizden kaçtın?
Hayır, ben size yardım etmek için uğraşıyorum. O yediğiniz kekin içindeki tüm şeker patlamanıza neden olacak. Sizi kusturmanız gerekiyor ya da enerjinizi bitirmeniz lazım.
Şey, oynayarak mı?
Evet Dogday, oynayarak.
Bu çok mantıklı. Oyun oynayarak enerjimizi tüketebiliriz. Eğer bize yardım etmek istiyorsan bizi bul Catnap.
Evet, geliyorum.
Beni nasıl buldun?
Kahretsin.
Pekala, ikisi gitti, biri kaldı. Bobby, Bobby neredesin?
Catnap yardım et.
Oraya nasıl çıktın?
Ben tırmandım ama aşağı inmekten çok korkuyorum.
Tamam, fazla zamanımız yok, oynamak zorundayız.
Ha, demek şimdi oynamak istiyorsun ha?
Aa, ben şey, yarışma, yarışmak istiyorum, beni yakalayın.
Kazanan Catnap'in sırtına biner. Ezikler kazanamaz.
İşe yarıyor, işe yarıyor. Hadi bir tur daha. Yapabilirsiniz.
E, İyi hissetmiyorum. Ben de iyi hissetmiyorum.
Ben kazanacağım. Ay.
İyi misiniz çocuklar?
Biraz hasta hissediyorum.
Dişlerim ağrıyor. Bizim yaptıklarımız can sıkıcıydı değil mi?
Evet, son derece sinir bozucu ama artık her şey bitti. Artık gece yarısı yemek yemek yok, tamam mı?
Hmm, tamam.